Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali İhsan. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bugün yeni güncelleme geldi. Yeni güncellemenin Brawl Talk birazcık korkunçtu ama geldi. Oyunun ekranı değişti. Arkada gördüğünüz yıldızlar oldu. Şöyle Barley'in yumruğuyla göstermeye çalışıyorum. Şuradaki yıldız oldu. İşte bu güncellemede neler değişmiş ona bakacağız. Hedef tahtası gelmiş. Colette yok. Anam. Sörgün tipi değişmiş lan sanki. Biraz ağzı değişmiş. Bakayım bir yenilik var mı? Leon. O Crow. Ana. Ana. Anam. Anam. Şeyi değişmiş. Yok bu iki aynı. Bununki de aynı. Çok kötü. Noob. Değişmemiş. Hayır.
Wham bam, here comes Pam!
Değişmemiş. Değişmemiş.
So much ignorance.
Değişmemiş. Bu hiç değişmemiş. Sesi kısıyorum. Sesi kıstım. Bu değişmemiş. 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 8 nolu kalkmış. Ama Sprout'unki çok güzel. Bakayım Sprout'un. Aha. Oha! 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 Aga bu ne? Aga. Aga diğerinden 1 milyon kat trilyon kat daha güzel. Bir deneme mağarası olmuş bu. Oha. Ben, acaba burada detaylar var mıdır? Derken bir detay fark ettim bile. Bakın biletlerimiz. Şöyle Sprout'un koluyla göstereyim.
Ve bakın şurada daha fazla da bilet var. Daha fazla bilet var. Şu orada. Gösteremiyorum. Şu nişanlı. Şurada gördüğünüz gibi daha fazla bir şey var. Bilet var. Burada full bilet var. Bakın. Burada. Burada. Ve şurada. Aha, burada da Star Park yazıyor. Uy, aga bu güncelleme çok güzel. Star Park'ın giysini kapayacağım böyle. Şöyle. Şöyle. Hop hadi bakayım. Şimdi gelin lan yiyorsa. Karakteri ben merak ettim. Neyse başlayalım. Oha. Aga mutlu olmuş. Brawl Stars resmen mutlu olmuş. Evet, bizim Tik gene golünü attı. Şöyle Rosa'dan ulti kastım. Boşa ulti atma keyif. Hadi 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 hadi. Tak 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 tak. Hadi mal. Adam ke. Adam ke. Oy. Oğlum yıldız oyuncuya bak be. Onunu. Oğlum bu ne? Ana. <laughs> Çok güzel. Kutumuzu bir açalım. 10 taş çektik. Aga, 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 aga. Bir dakika. Aa, Leon kalmış. Leon gelmiş. Şöyle kendi kulübümü göstereyim. Gamers.
Evet arkadaşlar, Barley'miz 10 rütbe oldu. Ama şu ekran çok güzel. Kesin orada bir sürü detaylar var. Bakayım. Haritalarda hiçbir bok yok. Ama Daryl'ın Efso'luk bu haritası geri dönmüş. Öyle diyorlardı çünkü ben daha birazcık oynadım ve güncellemede klasik haritalar geri döndü diyordu. Şöyle şöyle şöyle. Ama bence oyun çok iyi olmuş. Çok iyi olmuş. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Uy, öl öl. Bir dakika arkadaşlar, sesimi kapatmam lazım. Sesimi kapatmam lazım. Neyse, videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Ups. Lan. Neyse. Bir gol atalım. Heh. Görüşürüz.